Evet değerli izleyenler, sevgili ALYA Emlak takipçilerimiz. Bugün sizler için neredeyiz? Geçtiğimiz Ramazan ayının ilk gününde drone'u düşürdüğümüz tarladayız. Orada tamamen benim hatamdı. Çok fırtınalı bir havada uçurmuştum. Şimdi o günden sonra ilk defa geldik. Yeni drone'umuz da bu arada. Fakat bu sefer geldiğimizde toplamda 61 dönüm birbirine bağlantılı, hepsi bir arada olan tarlanın çekimine geldik. Daha önce geldiğimizde burasını çekiyorduk. Sadece 27 dönümdü. Şimdi çevresindeki eşi dostu da hepsiyle görüştük. Hepsi aynı anda imzayı atıyor. Hepsini birlikte de satabiliriz. Ayrı ayrı da satabiliriz. Toplamda 60.861'e yakın, yani 61 dönüm diyelim düz olarak. Detayları açıklama yazacağım. Öncelikle biz gelirken aşağıdaki, yani arkamızda devletin açmış olduğu büyük orman yolundan geldik. Bayağı geniş bir yol. Tarlamızın içine kadar da araba geliyor. Şimdi ilk tarlamız burası. Şimdi üste doğru gidelim. Diğer parçaları da gittikçe size tanıtacağım. Şimdi burası normalde ekilip biçilebilen bir yer. Bu sefer bu sene ota bırakılmış. Yani ota bırakılmış derken hayvanların yemesi için ot çıkıyor ve otu biçiyorlar. Herhangi buğday vesaire ekilmemiş. Bulunduğumuz yer tam 24 dönüm. Bulunduğumuz yer 24 dönüm. Hemen altında 7300 metrekare daha bir yer var. Şimdi o tarafa doğru ilerliyoruz. Muhtemelen de diğer yerlerimizde sağ tarafta şu korunun olduğu yerler. Şu karşısı. Çünkü abimiz demişti benim tarlamın içinde koru var diye, orman korusu diye. Şimdi ilk önce buradan başlayalım.
Şimdi yukarı çıktığımızda çok büyük bir at çiftliği göreceğiz. O da bizim köyümüzden yönetmen abimizin yapmış olduğu yarış atlarını yetiştirdiği büyük bir çiftlik var. Hemen aşağıda çitler gözüküyor. Bu arada 27 dönümün içerisinde şu karşıdaki alan da mevcut. Şurası tapuda, şu köşe, şuraları ağaçlar, şuradaki ağaçlar. Arka tarafta komple orman. Orman ve meraya cepheli. Hani en arkası zaten orman, hemen tarlanın sınırı da orman. Hani tepesini kastetmiyorum. Şu bol ağaçların olduğu yer komple orman. Ormana cepheli bir yerimiz. Şimdi yerimiz çok tatlı meyilli. Her yere sürülebilir durumda. Dediğim gibi bu tarafta büyük kalın bayağı bir ağaç var. 61 dönüm hepsi bir arada bulmak da gerçekten zor. Şimdi herkes satmaya karar verdiği için büyük proje düşünenler için çok çok güzel bir yer. İsterseniz tapuları birleştirirsiniz, isterseniz 4 parça resmiyete sokabilirsiniz. Meyve bahçesi, çiftlik, seralar, aklınıza ne gelirse burada yapabiliyorsunuz. Evet, Balcı Köyü, Muratlar Köyü, Balcı Ovası, aşağıda söylemiş olduğumuz büyük çiftliğimiz. Şu an tarlanın tam ortasındayız. Sınırlarımız yine karşı taraf. Aşağıda çitler var, görüyorsunuz. Şimdi şu uca doğru gidelim. Şimdi bir diğer tarafta kadastro, asıl kadastro yoluna cepheli olan tarlaya da geçeceğiz. Hem bu taraftan yola cepheli hem köyden gelen kadastro yoluna cepheli. Yerimiz burası değerli izleyenler. Evet, şöyle. Yerimizde bir temizlik ya da temizlenmesi gereken bir şey yok. Böyle 1, 2, 3 tane dikenlik olmuş böyle bir şeyden, taşların bir yere toplandı. Diğer hiçbir yerde, kamerada da mutlaka görünüyordur, herhangi bir taş yok. Gayet güzel. Değil değil, taşlı bir tarla değil. Bakın elektrik hemen aşağıda. Murat Bey almıştı. Büyük bir at çiftliğimiz. Kendisi elektriğini kendi getirdi. Şu aşağısı gördüğünüz gibi komple at çiftliği. Evet. Şimdi neredeyiz? Şimdi tarla bir bütün olarak gözüküyor ama aynı bu tarlanın ikinci parçasındayız. Burası şu aşağıya doğru görmüş olduğunuz yer 7300 metrekare. Bu tarlanın içinde olan ikinci tapumuz. Toplamda 4 tapumuz var. 61 dönüm. Şu an 7300'lük tapunun içerisindeyiz. İkinci parseldeyiz, evet.
Çok da güzel bir havası var. Elektrikten bahsettik. Yol sorunu yok. Hem arkadan hem önden yolu var.
İki parsel ne kadardı toplam?
Burası iki parselde ne kadardı? Biri 24 dönüm. Diğeri de bakalım hemen 27 7300'dü sanırım. Evet, 7300. Yani 31.300 metrekare burası. Şimdi yan tarafa geçeceğiz. Aslında yana geçmeden önce evet o arsa da varmış. Tam buradan devam edelim, sonra diğerine geçelim. Burası da bu 7300 metrekare olan tarlanın sınırı. Burada her şeyi ekip biçebilirsiniz. Tabii su kanalı yok. Çeltik tarlaları gibi böyle kanaletler yok. Kuru tarım yapabilirsiniz ama yakın çevrelerde artezyen vurup kısa mesafeden su çıkartıldı. Meyve bahçesi yapabilirsiniz. Çiftlik kurabilirsiniz. Kadastro yolu olduğu için artık o sizin tercihinize ve yatırımınızda kafanızda canlandırdığınız yatırım biçimine bağlı diyelim. Evet Murat abi, nereden geçelim? Tam burada uçurmuştuk drone'u. Rüzgara kapılmıştı. Dedeköy, yani kendi köyüme zor indirdim. Bulamadık nedense. Çok aradık. Koordinatları da bulduk ama yeri bulamadık. Evet, şuradan geçelim mi? Aha takıldım. Alayım mı abi?
Ben oraya zor sığacağım.
Sen bu yandan geç abi istersen. Alayım ben. Kayıt açık herhalde. Gel Murat abi gel. <laughs> Büyük büyük meşe ağaçlarımız da mevcut. Evet. Şimdi hemen üçüncü tarlamızı tanıtayım. Balcıdede'ye bağlı 16.200 metrekarelik 216.200 metrekare olan tarlanın içindeyiz. Burası da ekilmemiş. Her yeri ekilebilir durumda. İçinde ve kenarlarında bayağı büyükçe meşe ağaçları var. Bakın buraları bir kere sürüldü mü bu dikenlerin hiçbiri kalmaz. Tertemiz olur. Gönen'in Dağılcası bahsettik çok videomuzda. Arasındaki Gönen'e 7 kilometre olan Balcıdede köyündeyiz. Ayrıca buraya Güneşli Cambaz yolu üzerinden de geliniyor. Köy içinden de gelinebiliyor. Evet, buradan da şöyle manzarayı çok güzel. Muratlar, Kumköy, Atıcıoba'nın yukarısındaki çiftlikler hepsi görünüyor.
Evet, burası da böyle aşağıya doğru gidiyor. İnce uzun bir burnu var tarlanın yapısı itibariyle. Evet, mesela yan tarafını buğday ekmişler. Hasat yapılacak Ağustos ayında. Temmuz, Ağustos. Burası şu anda boş. Bu çok çok kalın ağaçlar var. Evet, şimdi diğer tarlamıza geçelim yukarıya doğru. Nefes nefese de kaldık. Kusura bakmayın değerli izleyenler. Şimdiki çekeceğimiz tarla 13.300 metrekare. Dördüncü parselimiz. Evet, az ilerisinde. Sanırım orası ekiliydi. Tam olarak emin değilim ama korunun olduğu yer. Şimdi bazı yorumlar geliyor. Ya bu fiyatlara utanmıyorlar mı yer sahipleri? Tamam, gerçekten afaki fiyatlar yazanlar oluyor, isteyenler oluyor. Biz yine de sunuyoruz. Hani bütün bilgimiz dahilinde olan yerleri sizlere göstermek için elimizden geleni yapıyoruz. Bu çabayı sarf ediyoruz. Fakat bazı videolarımızdaki yorumlara bakıyorum. Örnek veriyorum, geçen sene yere 1.800 isteniyormuş. Bu sene adam 1.900 yapmış. Ona bile o kadar çok kötü yorum gelmiş ki emin olun. Şimdi videoyu izleyenler, yorum yapanlar var içinizde. Biliyorum. Kesinlikle art niyetli söylemiyorum. Geçen sene aynı emsal yeri 1.800'e alanlar, emin olun siz bana satın dediğimde 2,5 milyon para isteyeceksiniz. Ya da bir müşterimize. Lütfen çok afaki fiyat artışı yapmayanlar bu kadar çok yüklenmeyelim. Bu yorumları onlar da okuyor. Ezana ağır hakaretler edenleri gördüm. Bunların hepsini bilgisini aldım kayıt halinde. Abonelikten çıkacakmış işte. Ezana karşı farklı yorumlar yazmışlar. Bakın biz hiçbir dini ayırmıyoruz. Videoyu çekerken ezan ya da mevlüt denk geldi. Yani Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Dininiz ne olursa olsun kimseye sen neden bu dindensin demiyoruz. Doğru mu Murat abi?
Doğru.
Fakat böyle insanların inanışlarından dolayı okunan ezana bu tarz şeyler kesinlikle yazılmaması lazım. Ben şahsım olarak o saatte o videoyu çektiğim için o müşterimizin ya da o takipçimizin diyelim, onu o şekilde küfür ederek, dinimizin sembolü olan ezana küfür ederek yazı yazması beni çok üzdü. Videodan çıkıyorum demiş. Abonelikten çıkıyorum demiş. Memnun olurum. Elhamdülillah Müslümanız. Farklı dinlere mensup olanlara da saygımız sonsuz. Buyurun diğer yerimize geçelim. Konumuz biraz dağıldı. Bu konuda çok üzgündüm çünkü. Hani bizim dinimizin gereği olan ezanı küfür ederek kimse açıklama yapamaz. Kimse küfür edemez. Yani biz özellikle denk getirmiyoruz ezan saatine de mevlüt saatine. Tesadüf denk geldi. Memnuniyet duydum. Bundan rahatsız olan benim videomu ya da yani izlemesin, abone olmasına da gerek yok. Gerçekten. Ya başka topraklarda yaşayabilirsiniz. Ben Almanya'dan evliyim. Yeri geliyor 3 ay kalıyorum. Çan sesi dinliyorum. Kimseye küfür etmiyorum.
Yani memnun değilsen gideceksin. Buyur Murat abi. <laughs> Doğru mu? Haksız mıyım Murat abi? Evet. Şimdi bu ağaçların sınır olduğu yerden sonraki tarlamız 13.300 metrekare olan son tarlamız. Daha sonra drone görüntüsüyle bütün hepsini çevreleyerek göstermeye çalışacağım. Evet, tarlamızda koru var demiştim mal sahibi. Hemen gösterelim. Sol tarafı da gösterelim. Bütün Gönen gözüküyor buradan. Şöyle sis de var ama bilmiyorum ne kadar videoda görünür. Tekrardan diğer az önce konuştuğum yorumlar için vaktinizi çaldığım için özür dilerim. Söylediklerimin arkasındayım. Ezan mevlüt sesinden rahatsız olan abone de olmayabilir, izlemeyebilir. Lütfen bana yorum dahi yazmasınlar. Evet, buraya buğday ekmişler. Yani isterseniz siz de buraya ekebilirsiniz ya da dilediğiniz gibi istediğiniz tesisi kurabilirsiniz. Evet, burası da sürülmüş. Son tarlamızdayız. Bakalım doğru yerde miyiz tekrardan. Evet, kulak var. Şurada bir küçük parçamız var. Diğer taraf buğday ekili zaten. Şu koru dediğimiz, yani ağaç yoğunluğunun olduğu yer, şu karşısı komple tarlamızın içinde. Kesinlikle buraları kesin, doğrayın demiyorum. Yapacağınız tesise ya da ekeceğiniz fidana zarar verecek olursa resmi, izinli kesim yapabilirsiniz ki burada fiyat söylemiyorum ama bayağı bir ağaç var. Ağacın tonu da bayağı bir yükseldi. Bunu da belirtmek istiyorum. Kesmek taraftarı değilim. Evet, yerimizin sınırları buradan devam ediyor. Şöyle aşağı doğru U şeklinde. Şuraya inmek istiyorum çünkü değerli izleyicilerimize köyden gelen kadastro yolunu da göstermek istiyorum. Diğer orman yolu arkada, bakın şurada. Murat abi gösterebilir misin arabamızı? Bak şurada gözüküyor. Ben de yardımcı olayım. Evet, şurada tam şöyle, evet şu parmağımın olduğu yerde beyaz. Arabamızı tarlamızın girişinde bıraktık. Orası ormanın yolunun, büyük ana yolun altındaki tarlamızın içine kadar gelen ara yol. Şöyle Murat abi sen önden alayım. Buğday ekili yerin sol tarafı da köyden gelen resmi kadastro yolu. Evet, resmi kadastro yolumuz. Dilerseniz ayrı ayrı, dilerseniz hepsini birlikte alabilirsiniz. Evet, şöyle yolumuzu bir gösterelim.
Normal otomobille de gelinebilir ama çok kış ayında çamur olabilir. Ama çeker arabayla hiçbir sıkıntısız buraya kadar gelebilirsiniz. Bizim arabamızda geldiğimiz arabamız çeker değil. Normal bir arabayla geldik. Evet. İstersen Murat abi burayı da şöyle sonuna kadar götürelim. Köşe bucak bu tarlamızı da gösterelim. Değerli izleyenlerin biraz başını şişirdik. Kusura bakmasınlar. Tabii yani bir nebze bizi izleyenlerle ticaret değil de dertlerimizi paylaşmak istiyoruz. Nasıl onlar dert yandıkları fiyat konusunda ya da konum konusunda dertleşiyorsa sohbet olarak ben de derdimi, düşüncelerimi paylaşmak istedim. Çünkü inanmış olduğum dine karşı yapılan bir hakaret hoşuma gitmedi. Bunu da dile getirmek istiyorum. Kesinlikle hiçbir dine karşı ön yargımız yok. Herkesin inancı kendine. Evet. Tekrar bu şekilde yolumuz devam ediyor. Aşağısı dere. Hemen bu arada ben yola cephemizi de ölçeyim. Murat abim tarlanın sınır kısımlarını gösterirken 107, 214 metrekare, pardon 214 metre kadastro yoluna cephemiz mevcut. Bu tarlamızın. Evet, şuradan da ormanı yani korumuzu gösterelim. Murat abi istersen bana. Şu üst tarafı da şuradan da alalım. Bayağı da bilmiyorum ama 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 50 orada var. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 400, 500, 700, 800 tane sadece bir öbek bir yerde küçük bir koru var. Tarla böyle dümdüz devam ediyor. Aynı anda da buradan artık yol seviyesine iniyor. Bakın kadastro yolu buradan böyle bu şekilde devam ediyor. Buradan da tarlamızın girişi mevcut. Çok küçük bir su akıntısı olan bir deremiz mevcut. Şimdi diğer tarafa doğru ilerleyelim. İstersen yoldan ilerleyelim. Biz de bu tarafı da görmüş olalım Murat abi. Evet, burası köyden gelen kadastro yolu Murat abi. Dedeköy'de iyice tanıttım sana bu arada. <laughs> Değerli izleyenlerle beraber. Evet, kadastro yolumuz burası köyden geliyor. 1,5 kilometre kadar mesafe uzaklığında. Orada daha önce çekimler yapmıştık. Buradan sağa, buradan da sola doğru devam ediyor. Burası arkamız komple orman. Şimdi şuradan bu şekilde devam edelim Murat abi. Tarlamızın bu tarafı olan cephesini gösterelim.
Zaten bu tarla 20 kaçtı? 27 miydi? 24 müydü? 24 dönüme bitişik olan tarlamız. Yine bunun içinde sınırında büyükçe ağaçlar var. Sol tarafta bu sene izinli kesim oldu. Köy halkına verilen siter adı altında köylerin ısınmasını sağlaması için devletin ve orman idaresinin seçmiş olduğu kesim yapılan alan burası değerli izleyenler. Evet. Burası nereye çıktı? Ben de ilk defa geliyorum. Şu an hala sağ taraf tarlamız. Evet, arabamız. Diğer arabayla aşağı inilen yol. Bak buraya iniliyormuş Murat abi. Biz direkt tarlaya inmiştik. Evet. Şimdi drone görüntüsüne geçmeden önce şuradan tarlamızı son kez bir daha gösterelim Murat abi. Buradan kapanışımızı yaparız. Drone görüntüsüyle de değerli izleyenleri ve takipçilerimizi baş başa bırakırız. 24 dönüm ve 7 dönüm 7300 metrekare olan soldaki tarlamız. Aradaki dikenler 16 dönüm olanla sınır olan sınırımız. 16 dönümün düz olan yeri ve bu tarafa doğru olan düz olan yeri. Hemen sol köşe yaklaşık 700-800 tane kalın meşe ağaçlarıyla beraber olan küçük ormanımız, korumuz. Evet değerli izleyenler, bu yerin tamamını ve köyü ve arkamızdaki ormanı siz değerli izleyenler için drone görüntüsüyle baş başa bırakacağım. Bize vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. 61 dönüm yere sahip olmak istiyorsanız videonun sonundaki numaralardan 539 373 75 76 numaradan bizlere ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sevdiklerinizi, yakınlarınızı takip etmeyi, takipçi olmamızı rica ederseniz seviniriz. Hoşça kalın, iyi seyirler.